Hepinize selam arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle Peugeot 405 SRI. Aracımız 1993 model olarak değişensiz, işte boyası falan olabilir bu yaştaki araba için, fark etmedim. Ama değişensiz olduğunu kendi gözümle gördüm. Size de yakın zamanda göstereceğim birazdan videonun içine geçtiğimizde. Anahtarımız sonradan yapılma, işte küçük bir anahtarı var. Bunun özelliği de tabii ki güzel. Kilitlerimiz kilitliyor, açıyor. Bagaj düğmesi var ama çalışmıyor. O da önemli değil bu yaştaki bir araba için. Gelin sizlerle arabanın içine geçelim veya bir dış tasarımını görelim. Bu yaştaki arabayı böyle piyasada fazla göremezsiniz. Bu araba fazla tutulmadı ama yine de yani ülkemizde de var. Aracımız Peugeot, böyle Peugeot yani yakın zamanda ülkemizde görmedim. Yani sizlerle birlikte ilk defa çekiyoruz. Ruhsattan baktım kaç modeldir, işte kaç motordur filan. Ondan sonra hemen dedim bu arabayı da çekelim sizlere. Aracımızda çelik jantlar var. Orijinal mi bilmiyorum. 195 55 R15 çelik jantlarımız var üstünde. Tabi bunlar da güzel bir detay. Bu yaştaki bir araba içinde çelik jant güzel bir özellik. Gelin sizlerle arka tasarımına geçelim. Ondan sonra başlayalım. Elif kuzum da geldi videoya. Hadi gelin. <laughs> Aracımızda da zaten burada işte Peugeot yazısı 405 SRI, bu SRI'nin bir anlamı olabilir. Tam ben bilmiyorum. Ama bu Peugeot'da en sevdiğim şey bastığın zaman süspansiyonlar kendi kaldırıyor. Büyük bir bagaj hacmimiz var. Bagaj biraz dağınık, ben size çekerim. Küçük bir tüpü var. Ondan da göstermeyelim fazla. Gelin sizlerle ön tasarımına bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız. Motora yine en son geleceğim. Bu tabi güzel detaylar. Gelin sizlerle ön tasarıma geçelim. Aracımızda 240 kadranla 245 binde daha 93 yılından belli. Tabii ki bunlar da güzel bir detay. Burada far ayarlarımız, işte far düğmesi. Kornamız burada bizim Dacia gibi küçük bir kornası var. Burada sileceklerimiz falan var. Tabii en çok da buradaki tuşlar kullanılmış. Bu tuşun artık ne olduğu gözükmüyor. Bu tuş klima tuşu. Bu da sis tuşu herhalde büyük ihtimal. Tam gözükmüyor. Aracımızda burada klima ayarları var. Soğuk, sıcak. Tam tersi sıcak soğuk işte. Burada ne varmış? Burada saatimiz var. Anahtarı taktığım zaman işte çalışır. Burada fan ayarlarımız var. Aracımız benzinli LPG. Şu an gazda. Bakalım. Burada vites topuzumuz önü değişmiş gibi. Çünkü bu kadar parlak kalması hiç doğal bir şey değil bana göre. Burada el frenimiz çok geniş. İşte arka camlar. Burada cam kilidimiz var. Tabi bu yaştaki bir araba için de cam kilidi güzel bir detay. Dikiz aynamız böyle.
Al kırdım kırdım. Al.
Aman. Burada ayna var mıymış? Evet, burada aynamız var. Burada bir saklama gözümüz var. Burada torpidomuz var. Tabi her şeyini de karıştırmayalım. Tabi bizim olmadığı için kapıyı açalım. Dışarı çok sıcak, 40 derece hava. Hoparlörlerimiz burada. Birazdan sizlerle ses deneyimini yaparız. Debriyaj yumuşak. Onu öncelikle söyleyeyim. Birazdan bir çalıştırır, sesini duyar, kapatırız. El fren tutmuyor. Onu test ettik. Şimdi boy mesafesine bakıyoruz. Bende ne kadar var? 5-6 santim var. Tabi bunlar da eski model bir araba için biraz arkası dar gibi geldi. Ön oturum tarzı 1.80 civarı. Benim boyum 1.75. Şu an pedallara tam ayak uyduramıyorum. Gelin sizlerle arka aşamalarına geçelim. Evet, arka baş mesafesi de 7-8 santim gibi. Demek ki neymiş? Ön daha kısaymış. Bunu fark ettik. Eğer 1.80 kişiye göre de tabi buradaki ayak mesafesi, buraya ben 2 metrede olsam otururum abi. Çünkü genişlik bayağı rahat. Getir istersen ben çekeyim. Burada cam açma, cam kapama, işte hoparlörlerimiz burada. Kapı sesleri falan da tabi bunlar da güzel bir detay. Burada yine bir aydınlatmamız var. Tabi bu da çalışıyor ama kapanmıyor herhalde. Yok, kapanmıyor. Dış tasarımına geçip ön kapıda geçip videoyu bitirelim. Hatta burada güzel bir detay buldum. Eski model teybimiz var. Sabit mi hareketli mi? Ya, sabit değilmiş. Oo, bunlar güzel detay. Eski model teyp. Şu an çalıştığım dükkanda da bunlardan var. Ayarını severim. Şimdi 93 nerede? Şurada mesela 800'de burada 93.8 oluyor. Tabi bunlar da güzel detay. Ama sağlam bir şey. Gelin arka tasarıma geçelim. Evet, Peugeot 5008 böyleydi. Şimdi sizlerle ön kapıda geçiyoruz. Bunu ön kapıdan hemen açtım. Baktım. Şuradan çekiyoruz. Tık diye açılıyor ama bir destek alacağım, yoksa tek başıma açamıyorum. Burada ön tasarımlarda ledlerimiz olsun, sinyallerimiz olsun fazla ülkemizde görünmedik bir şeydir. Yani bu arabayı eski filmlerden belki hatırlarsınız, modifiyeli arabayla birlikte uçak muçak havalimanına birilerini yetiştiriyor. Öyle bir sahne vardı, şimdi filmin ismini de vermek istemiyorum telif yerim gibisinden. Ama gelin sizlerle, şu logo eskimiş, yanmış güneşten. O neden oldu tam bilmiyorum ama yine de yanmasa iyiydi. Burada küçük bir macun çatlağımız var ama aracımızda kaza yok. Ona kendi gözümle baktım. Ya güzel topladılar ya da bilmiyorum nasıl oldu. Önden de küçük bir hasar almış olabilir. Önce kaldırıyoruz. Tık diye ses geliyor. Sonra burada bir mandalımız var.
Mandalı çekip kaldırıyoruz. Tabi burası bayağı ağır. Burada hemen gördük onu da, getir istersen. Burada 1.9 motorun işte aracımızın kilosu 1500 kilo 90 grammış. Podyemiz, şasemiz yani çok güzel, çok şık duruyor. 93 model bir araba içinde böyle şık durması tabii ki insanı direkt mutlu ediyor. Akümüzün durumu da sıfır. Yani aracımızın ön tasarımı böyle. Ben sizler için bir sesini duydurayım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Sizlerle arabayı çalıştırıyorum. Aracımızı boşaldık. Ne oluyor be? Dur oğlum. Dur ya.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
En aşağı çekince duruyor lan. Ne oldu? Çalışmadı. Bu nasıl iş? Aracımızda biraz motor sıkıntılı gibi, çünkü aracımızın her yeri titriyor. Ya 1.9 olduğundan ya da tam neden olduğunu bilmiyorum. Geri kapatalım. Araba gaz ayarı istiyor. Bu çok belli. İstersen çek, biraz aptallaşması var. Belki sesim gelmeyebilir. Kapatıyorum ben. Yani kapının buradan bile anlayabilirsiniz. Motorda biraz aptallama var. O da bu yaştaki araba için olabilir. Teybi deneyecektik. Gelin bir de sizlerle ses denemesine bakalım. Ondan sonra videoyu kapatırız. Teybimiz yükleniyor. Getir ben şey yapayım. Şuradan aux, maux. Ne diyor bilmiyorum tam.
Orxan Dəniz təqdim edir.
Ses sistemi güzel, bayağı iyi. İşte burada saatimiz çalışıyor. Saatimiz şu an normal. Evet diyorlar. Sizlerle kaputu kapatıp videonun kapanışını yapalım ama çıkalım bakalım. Abi arabayı o kadar övdük, değişensiz dedik. Burada kaputun şeyini sökmedik. Yani tek tuşla da tık diye kapatıyorsunuz. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.